Hepinize merhaba arkadaşlar, bu karşınızda sandık açma videosu çekiyorum. Daha çok istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Eğer bir like geçeceğiz. Hadi başlayalım. Hadi hadi. Oldu oldu. Heh, tamam. Evet. on tane sandık. Başlıyorum. Uhuhu. İyi. Güzel başladık. Evet, devam. Daha güzel. Of. Güzel şeyler. Hmm, bu güzel ama. Bu güzel. Sondaki güzeldi. Hmm, şaplak iyiydi. Ölüm maçında kullanırım. Devam. Evet arkadaşlar. Daha çok sandık biriktiremiyorum. Sabrım gelmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyebilirsiniz. Eğer bir like geçerse bu senin yanından gelecek. Hadi bakalım. Ne çıkıyor? Evet, bok gibi bok gibi. Tamam. Neyse, elmas biriktirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, ben videodan önce bayağı bir kostüm kastım bu arada. Sandık açarak değil arkadaşlar. Elmas kastım. Sonra da bir sürü kostüm aldım. Evet. dört üç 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 dört iki. Evet arkadaşlar, bunu geçiyorum. Evet arkadaşlar, böyle kostüm kastım. Bu kostümleri denememi istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Eğer daha çok istiyorsanız aşağıdan beğenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.